Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri ve hükümetin sayın üyeleri, Refah Partisi grubu adına çekiç gücün süresinin uzatılması hakkında bu hükümetin getirdiği teklifin Yüce Meclis'te görüşülmesini yapıyoruz. Sözlerime başlarken Yüce Meclis'e Refah Partimiz grubunun saygılarını, hürmetlerini sunuyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sözlerime başlarken yine çok önemli bir konuyu konuştuğumuzu belirtmek istiyorum. Bu kadar önemli bir konuda temenni ederdik ki bugün iktidar sandalyesinde oturan partilerin sözcülerinin de kıymetli fikirlerini dinlesek de ondan sonra konuşsaydık. Ama herkesin çok iyi tefsir edeceği bir şekilde gördüğünüz gibi bendenizin daha önce çıkıp size hitap etmemiz üzerinde özenle durdular. İnşallah çok hayırlı olur.